Dead Zone ve bu ikinci ard arda video çekiyorum şu an. Öbür videoyla da. Tabi atma sürelerim farklı olacak. Öbür videoda ses olmadığı için özür dilerim sizden. Çünkü ses hani kulaklığın kablosunu takmayı unutmuşum. Yok böyle bir fail. Olsun. Ne yapalım? Canım sağ olsun. Şimdi şunu da kazanayım. Sesli de olsun. Umarım ses geliyordur lan. Geliyordur, geliyordur. Bot yak bakalım. Zone 85. Abi ben yine yenerim önceki taktikle. Flint and Steel. Abi ama çok iyi yendim ya. Adamda ne biçim item var. Ben de item yok, yeniyorum. Görüyor musun prolu? <laughs> Neyse ben bunu da yenerim rahat ya. Buradakiler çok da pro değil. Onu da söyleyeyim. Eğer böyle of Squarecraft en iyilerinden. Nerede Ender Chest? Ender Chest nerede? Ender Chest. Ay ne diyor? Nerede? Bakayım şöyle atlarken görürüm belki. Allah dal gitsin ortaya ya. Zaten normal chestlerden de çıkıyor. Abi korkuyorum ya yine ses kaydetmiyor diye. Neyse. Abi nasıl bir şey ya? Kulaklık kablosunu takmayı unutmuşum. Neyse. Haydi haydi haydi. Şuradan chest. Hiçbir bok çıkmadı abi. Çık lan kafanı. Çek. Çek şerefsiz. Abi sword'u ben almıştım ama ya. Abi ben aldım sword'u. Fuck yeah. Kaç. Başlıyor. Kaç abi kaç ölümüne. Sword'um. Ya ne güzel golden sword almıştım. Saymadı şerefsiz. Abi şuralarda bir yerde şalterli bir yer vardı. Hiç gitmeyeceğim, bulaşmayacağım. Korkuyorum. Aha. Al işte. Al işte. Abi nasıl bir failim ya. Videoda olmazken orada iron set falan çıkar en az. Videodayken hiçbir şey. Ne gold set dizdik ya, az işe bak. Gold kola gibi yani, anlarsınız ya, çok uyduruk. Ah baltamız var lan. Biz baltalı reislerdeniz. Şurada bir ender chest vardı. Ona gitmeden önce şu of flint and steel, tamam oyun bizde. <laughs> Görüyor musunuz? O sword tamam. Daha iyi. Çok daha iyi. Şimdi ender chest'imize bakalım. Stone, iron. Güzel. Güzel yani, kötü bir şey değil bu itemlar. Bunu artı 4 atak, artı 4 atak. Ha, size de bunu söyleyeyim. Gold falan, golden sword kullanıyorsanız, daha güçlü falan zannediyorsanız çok kötü yanılıyorsunuz. Golden Sword'la tahta kılıç aynı. Ama Golden Sword'un iyi bir yanı var. Kritikleri daha fazla. İyi oluyor. Oha 5 kişi mi kaldı? Lan ne ara 5 kişi kaldı? Abi benim daha chestplate'im yok. Al işte ya, al işte.
Ne ara 5 kişi kaldı lan? Bir kişi daha ölse vallahi benim için çok kötü olacak. Al işte yine ayrım. Al işte öldü. Ay ne oluyor ya? Bu video çok kısa olacak anlaşılan. Muhtemelen kaybederim. En az bir chest. Of tamam, kazandım. Kazandım abi. Hatta 3 kişi kaldı. Onlar team mi lan? Teamse yalnız kötü olur. Ben ikisini alamam. Haydi ya. Şurada bir inşallah chestplate vardır ya. Son anda çıkarırım. Ananı sikeyim. <laughs> Küfür ettiğim için de üzgünüm arkadaşlar. Bazen ağzımdan kaçabilir. Gerçi ne ya, küfür ederim ben. Boş ver. Hiçbir şey yok. Neden böyle? Tamam, başladı oyun. <laughs> Ne ara kaybedeceğim ya. Of. Çünkü chestplate'im yok. En büyük sorun o. Zırh seviyem öbürüyle farka bakın abi. Elimle gösteriyorum şu an, sanki elimi görecekmişsiniz gibi. Oha. Adamda ne var gördünüz mü? Gördüm ben. Al işte team oldular. Fuck. Al işte, niye team oluyorsunuz? Al. Al işte. Al, inşallah geberirsin lan sen. İnşallah geberirsin. Of. Neyse, bu video kısa oldu. Bari bir el daha oynayayım ya. Şimdi çok güzel geldi. <laughs> Of, bomboş şuralar. Oradaki chestleri sömürürüm ben. Ben kazanacağım lan bu sefer de. Şerefsizler. Sömürek. Al işte, alamadım. Hiç bok alamadım. Kılıcım yok abi, çok kötü. Of ya, of. Of, öncekinde çok kötü kaybettim. Niye team oldunuz siz? Niye? Niye gittiniz bana karşı team oldu? Sanki çok güçlü birisiydim. Chestplate'im yok mu lan daha? İnsan acır lan, acır. Caniler. IŞİD'ciler. <laughs> Allah, düştüm, korktum lan. Lan şuraya atlarım ben. Atlayamadım. Sprint atarak atlayayım. Atladım ve düştüm. Bana ne lan, gitmiyorum yeter. Haydi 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 haydi. Adamlar çatır çatır ölüyor şimdi. Chest var. Chest. İnşallah kılıç vardır ya. İnşallah. Of chestplate. Of kask. Ve deri şeyler. Geç. Kask varmış lan zaten. Ben de sevindim.
Chestplate'imiz olması çok iyi oldu. Ama o kadar da iyi bir şey değil yani. Bu zincir ne ki? Zincir ezo. Zincir ezik. <laughs> Oha, bu ne lan? Oha abi. Map'i yapanlar kör olmuş. Gideyim ben de oraya bari. Oley. Zıp zıp. Aşağı düşermişim. Benim başıma geldi bir kere. Çok kötü bir şey. Ama uçaktayız. Hem de uçarken. Abi oraya değme. Ender chest. Al işte. Çıkan item'a bak ya. Tüküreyim senin gibi. Ben burada iyiyim aslında. Çok da iyi değilim. Adam gelirken suratına şunu kapatırız falan. Haydi. <laughs> Bu ne lan? Oha. Ana. Dur bir. Geçtim. Bir halt var bence burada. Ve hiçbir halt yok. Hatta bu ne? Bilmiyorum. İçeri girerim umarım. Girdim. Düşseydim falan çok kötü olurdu lan videonun içinde. Rezillik. Azıcık canımız inecek. Çok azıcık. Şimdi bakalım bakalım. Su kılıcımız yok. Ve hala yok. İyi bir şey var. Şu an zırhımız çok da kötü değil. Şuraya bir tane iron gelse falan süper. The Herobrine Sword falan bulsam daha da süper. Ki bulamayacağım. Biliyorum. Anan ki zaten vardı ya. Of. Bari iron ver la. Iron iyidir. Iron candır. Bakalım burada ne var. Hiçbir şey. Ha, burada bir şey vardı. Ay. Dur be. Lan nerede? He, buraya boşuna gittiğim yer olarak adlandırmıştım ben. Hani hiçbir şey yok ya. Bir dakika. Buraya niye çıktım ben? Anlamadım. Ne yaptım lan ben? Salak mıyım neyim amına? Dur be. Ha, buradan çıkış varmış. Hani böyle maplarda şey yapıyorlar. Çıkışın düğmesini koymuyorlar abi. O ne? Ender Chest. Nasıl boş? Nasıl boş? Burada bir tek ben vardım. Ne oluyor lan? Fuck you. Fuck you. Aa, bir tane daha chest var şurada. Yok. Evet, yok. Şuradan bir atlarmış. Çok kötü olur lan.
Aa, chest. O baltalı reis. Ha, sadece zırh çok güzel oldu. Onu fark ettim. Zırh setimiz güzel. Al işte deathmatch. Ne ara deathmatch? Flint and Steel diyor. Bu el benden kazanmayı falan beklemeyin. Zaten biliyorum kazanamayacağımı şu an. Şöyle Herobrine Sword bulsam kazanırım da. Ya da böyle Flint and Steel. Aa, en azından sword'umuz oldu. Fena değil. Fena fena. Dur bir orada zincir şey vardı. Yok, bende var. Bunlar daha iyi. Evet. De. Ne alt yiyeceğim ben bu itemlarla? Abi çok hızlı bitiyor oyunlar ya. Ne ara bitiyor oyunlar? Dakikasına bitiyor. Hatta şuraya gidemeyeceğim belki oyun bitene kadar. Gittim de hiçbir şey yok zaten. Şuraya gidemeyeceğim. Evet. Stone Sword var. Iron Set var. Ana bu yakıcı heriflerden. Cool guy was here. Cool guy was here. Yakıcı herif. Bunlar takılsın. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah, adamda hack var. Adamda hack var ya. Hay ananı satayım, bir vursa öleceğim. Vurma, vurma. Vurdu. <laughs> Neyse. Bitirmeyeceğim videoyu. Ya da bitireyim, hemen tekrar başlatırım. Hani çok fazla olur. Evet arkadaşlar, bir dakikalık sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Zenci Gamers'tan Rezo.